Merhabalar sevgili Akrep Burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sevgili akrepler, ben bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Temmuz ayına niyet aldım. Hazırsanız şöyle güzel bir kahve falı bakalım mı? Evet, neyse haliniz o çıksın falınız diyorum. Ve şöyle fincanımı açmak istiyorum arkadaşlar. Yalnız şurada özellikle bir şey söylemek istiyorum. Çok büyük bir haberiniz var, bilginiz olsun. Ama bu haber haneye gelecek. Sizinle ilgili olmayabilir, sizinle ilgili olabilir. Ama hane içinde büyük bir sevinç yapacak çok güzel bir habere hazır olun Temmuz ayı içerisinde. Evet, şöyle fincanımı açıyorum. Sevgili Akrep Burcu dostlarım, sizler de bir göz atın. Şimdi son zamanlarda istediğiniz şey şu, diyorsunuz ki yani ben güçlü olmak istiyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum. Kimseye ihtiyacım olsun istemiyorum. Çünkü yakın dönemde böyle ya birine ihtiyaç duydunuz, ona benzer bir şey yaşadınız ama karşılığını göremediniz. İnanamamışsınız arkadaşlar yaşadığınız durumlara. Şu anda diyorsunuz ki yalnız olduğumu kabul ediyorum ama güçlü olmam lazım. Bazılarınız bir ev taşınma sürecinde olabilir. İşte bir ev tutmak, farklı bir yere gitmek, taşınmak, hayatını kurmakla ilgili bazılarınız için bir gündem olacak. Veyahut da buna benzer bir durum. Belki ileriye yönelik, şu an değil ama ileriye yönelik işte taşınacağım, yerimi değiştireceğim, hayatımı değiştireceğim gibi düşünceleriniz olabilir. Biraz yalnız hissetmişsiniz doğrusu. Düşünceleriniz bazen elinizde olmadan bu ara çok karamsar oluyor. Bunun sebebi yani hemen hemen etrafınızdaki herkes, herkes demeyeyim ama şu süreçte, yaşadığınız süreçte birçok insan olumsuz konuşuyor. Bu olumsuz konuşmalardan kötü etkileniyorsunuz bakın. Şöyle, bu da sizi karamsarlaştırıyor. Arkadaşlar biraz kendi başınıza düşünmekte fayda var. Bir de arkanızdan iş çeviren birisi, bakın burada görünüyor. Gayet de net görünmüş. Birini fark edeceksiniz. Yani yüzünüze güler, arkanızdan iş çevirir. Dikkat edin. Bu insan biraz uzun yüzlü bir insan. Hatta yüzleşeceksiniz. Belki inanamayacaksınız ardınızdan çevirdiği dolapları ama bunu fark ettiğinizde de onunla bir yüzleşeceksiniz. Çok samimi davranıyor olabilir ama göründüğü gibi bir insan değildir diyor. Bu arada bazılarınız böyle bir kağıt evrak bekliyor olabilirsiniz. Kağıt evrak gibi bir şey bekliyorsanız bu gelecek Temmuz içerisinde. Bayağı da sevinçlisiniz bununla alakalı. Güzel bir sonuç olacak diyor.
Yani şöyle aslında şöyle bir şey görüyorum arkadaşlar. Yani böyle bir çılgınlık yapıyorsunuz gibi, nasıl desem ya, böyle aniden evlilik, aniden ayrılık. Ya bunu ben özel hayatınızda görüyorum. Çok ani yapılacak şeyler görüyorum. Yani aniden evlilik kararı alabilirsiniz. Aniden ayrılık kararı alabilirsiniz. Hiç belli olmaz. Yani akrep burçları olarak Temmuz'da özel hayatınızda ciddi söylüyorum size, ne yapacağınız hiç belli olmaz. Bir anda anlık bir kararla adım atabilirsiniz. Ama şunu fark edeceksiniz. Gerçekten sevildiğinizi fark edeceksiniz. Bir de etrafınızdaki insanlardan biraz etkilendiğinizi fark edeceksiniz özel hayatınızla ilgili. Buna da dikkat edeceksiniz. Birazcık daha dikkat edeceksiniz. Ani yapacağınız herhangi bir şey yani sizin için iyiyse kalıcı olacak, iyi değilse geçici olacak, öyle söyleyeyim. O yüzden özel hayatınızla ilgili alacağınız kararlar bu süreçte oldukça önemli. Bir kalabalığa karışıyorsunuz. Böyle bir kutlamaya gidebilirsiniz ya da bir yere gidebilirsiniz. İşte orada bir kalabalık var ama hayırlı güzel bir kalabalık. Gözler de üzerinizde. Elinizi açmış dua ettiğinizi görüyorum. Çok dualar ediyorsunuz. Böyle hayırlar, güzellikler istiyorsunuz. Kendiniz için, aileniz için. Hep güzellikler dilediğinizi görüyorum. Ve başarı, en çok da başarmak istiyorsunuz. Çünkü arkadaşlar zirvede olmak istiyorsunuz. Yani artık diyorsunuz ki bu kadar çabalıyorum ve zirveyi hak ediyorum diyorsunuz. Hem böyle çalışmış, çabalamışsınız, hem de dualar ediyorsunuz. Böyle diyorsunuz ki güzel güzel şeyler olsun, iyi şeyler olsun diyorsunuz. Olacak da akrep burçları olarak başarıya doğru ilerlediğinizi görüyorum. Böyle minik minik ağaçlar çıkmış önünüzde. Bu minik minik ağaçlar şudur. Yani siz zorluklarda yaşasanız işte başarmak istediğiniz konuda aslında o şeye ulaşacaksınız demektir. Ve çok da böyle büyük zorluklar yaşamayacaksınız demektir. Aynı zamanda yanınızda olan kişiler olacak demektir. Ve işleriniz kolaylaşacak anlamına gelir sevgili akrepler. Şimdi şöyle tabağımıza bakalım arkadaşlar. Dilekler tutulsun. Evet. Hızlı hızlı çabuk çabuk olmasını istediğiniz dilekleriniz aynen hızlı hızlı çabuk çabuk olacak arkadaşlar. Yani buraya ilk başta şunu söyleyeyim. O kadar sizi düşünen biri yansıdı ki anlatamam. Birinin aklındasınız. Sabah akşam sizi düşünüyor. Ama siz bu kişiden ya ayrısınız ya uzaksınız ya böyle bir mesafe var aranızda.
Yanlışlıkla mı diyeyim, birilerini mi anlatıyorsa ağzından kaçırıyor bir şeyleri. Sonradan da birazcık böyle bocalıyor, ne yapacağını bilemiyor. Arkadaşlar biri o kadar çok sizi düşünüyor ki yani başkalarına sizin isminizi falan söylüyor olabilir. Yani o derece ağzından bir şeyleri kaçırıyor, böyle ağzını tutuyor. Ya da sizi sevdiğini söyler, birilerine bir şeyleri itiraf etmek ister, konuşmak ister. Yani çok çok seven sizi birisi var. Ama böyle önünüzde minik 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 engeller görüyorum. Ha, onlar aşılmayacak şeyler mi? Aşılacak şeyler. Tam da ortada bir yüzük duruyor. Bir taraftan siz elinizi uzatmışsınız, bir taraftan o elini uzatmış. Sanki o minik engelleri aşıp o yüzüğü tutmaya çalışıyor gibisiniz. Yapacaksınız da zamanla gerçekleşecek. Çok seviyorsanız, çok seviliyorsanız engelleri aşmak zor olmayacak sizin için sevgili akrepler. Şimdi iki kişi yoldan gelebilir ya da iki kişinin yanına gidebilirsiniz. Bir yol görünmüş ama bu yola gitmenize birisi kızıyor veya istemiyor. Yani bu yola gitmenizden biri razı değil. Onu ikna edeceksiniz. Merak etmeyin. Hani çok sorun sıkıntı çıkar mı dediğiniz konularda öyle bir sorun sıkıntı falan çıkmayacak. Toplu bir para gelebilir. Temmuz'un 10'lu günlerinden itibaren bir para görünüyor. Hayırlısı olsun diyorum sevgili akrepler. Teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.